Saat beş, beş, beş.
Günaydın.
Günaydın, günaydın. <laughs> Sabahın köründe delisin galiba, değil mi?
Ya vallahi billahi bu pazarcılığın fıtratında var Erşah'cığım.
Bak şimdi ya, <laughs> pazar fıtratı ya. Kaç parça mal alıyorsun yanımıza?
<laughs> Vallahi bilmiyorum ya.
Ben bir bakayım o zaman da yerleştireyim artık o zaman.
Ya bir dakika. Çok ya, çok ya.
Hı? Poyraz, neler var babacığım, göster bakayım bize.
Bak masa var.
Tamam, masayı yanımıza alacağız.
Koltuk var.
Tamam, satılacakları göster oğlum. Bunlar satılıyor, bunlar satılıyor, bunlar satılıyor, bunlar satılıyor. O zaman bunları yerine yerleştirelim. Hop! Gençler, hazır mıyız? Ee, arkaya bak Poyraz.
Hazırız.
Onlara iyi bakıyorsun değil mi? Kaç, kaç parça malımız var Gamze?
Daha sarmış ya valla.
Ha?
Bayağı var. Bilmiyorum kaç tane olduğunu.
Biraz daha yerimize. Dur bakalım kaç tane satacaksın, ona göre gelecek hafta gene geliriz. Yola çıkalım, gidelim hemen başlayalım. Saat kaç oldu? beş elli beş. Geç kaldık. Morning. There you go.
Yeah. There you go, sweetheart.
Thank you very much.
Thank you.
Cheers. Millet kurumuş kurumuş. Aha da yerimize geldik. Çok manzaralı yer, bak göstereyim. Hop. Şimdi şuraya kuruyoruz. Bak buradan daha insanlar geliyor. Sonra satışa başlıyoruz. İlk satışımızı yaptık. üç pound geldi.
O şey.
Ve mekanımız hazır.
Gamzeciğim, mekanı açmışsın diye duydum.
Ha.
Satış bile yapmışsın.
Vallahi daha çok getirmişiz ya Ersah.
Ha? Daha getirmişiz.
Daha getirmişiz ama masa eksiğimiz var bizim ya.
Şey, kaç sattın? Kaç sattın? Kaç para yaptın şu ana kadar? Daha, daha yeni açtık ya.
üç, beş, dört, dokuz pound yaptım.
dokuz puan. Daha açar açmaz dokuz puan.
Neyse şeyin parasını çıkardık.
Aha. Hemen onunla alakalı da bilgi vereyim. Burası Holcot, bayağı büyük. Northamptonshire'daki büyük şeylerden, carbootlardan bir tanesi. Burada böyle bir yer açıp satış yapmak isterseniz altı pound ödüyorsunuz. Vallahi para değil. Biz hemen çıkarttık. Daha malları dizerken dokuz pound yaptık. Bakalım gün sonunda ne kadar yapacağız. Şöyle mekanı da göstereyim size. Bunlar hep bizim eski eşyalarımız, eski mallarımız. Oo ustacım. Ne satıyorsun? Bakayım. Kaç para bunlar? Bunlar kaç para? <laughs> Kaç para bunlar? elli p desene oğlum. Pound de, iki pound de. Oho. Daha öğrenecek. Daha vakti var. Öğrenecek. Hadi bakalım. At three pounds. Thank you very much. Cheers. Thank you. Alacağım. Travel mug ne kadar?
Pound.
Pound. Vallahi satıyor Gamze ya. Thank you. Cheers. Thank you. Hanım çalışır, ben çay içerim gençler. Hareketlendi ortalık, hareketlendi. Saat sekiz. <laughs> Güncelleme yap bakayım, saat sekiz. Bir saat oldu biz açalı.
Bir üç buçuk daha, bir üç buçuk daha kaç?
Ha? Üç buçuk, elli peni burada gittin üç pound falan.
Dört, beş. Evet.
on beş yaptık. Ha? on beş yirmi arası yaptık.
Herhalde öyle bir şey yap.
İyi, bir saatte. Vallahi iyi. Vallahi iyi. Heh, biraz bilgi vereyim bari burayla alakalı. Rakamdan bahsetmiştim. Galiba Amerika'da falan buna flea market diyorlar. Burada öyle denmiyor. Ee, carboot sale deniyor. Yazları var bu. Şurayla alakalı hemen görüşümü belirteyim. Bakıcısı daha fazla. Yani hani alıcıdan çok bakıcı var. İnsanlar bunu böyle bir piknikmiş gibi, işte hafta sonu aktivitesiymiş gibi falan kullanıyorlar. Ee, şeye dikkat ettim. Siyahi olanlar ne rakam söylerseniz söyleyin yarısını şey yapıyorlar. Ee, yarısını teklif ediyorlar. Hani çiçekçiye yarısını söylersin muhabbeti var ya. Ona dikkat etmek lazım. İngilizler kaç paraysa çok uğraşmadan, hani atıyorum şey, hani pazarlık sünnettendir. <laughs> Onların da sünnetinden herhalde. Pazarlık sünnettendir diye şöyle bir sallıyorlar ama ısrar etmiyorlar. Evde türlü türlü fazlalıklar varsa bunları satmak için güzel bir yer. Yani illaki sizin etrafınızda da vardır eğer İngiltere'de yaşıyorsanız. Ee, bir de eğer buraya geliyorsanız ve yaz döneminde yani turist olarak geliyorsanız da muhakkak tavsiye ederim. Şahane bir eğlence. Bizimkiler satış yapmaya devam ediyor. Ben de size etrafı gezdireyim birazcık. Hadi gene.
Drunk I've never seen you clearer than now. We're flying high, floating somewhere up in the clouds. Going out of ourselves, can you feel it? Almost like I don't know if it's real, 'cause when we're doing our thing, we're like wheels that won't stop turning. So take me on a trip, trip, trip now.
İnsanlar her şeyi satıyorlar. Ters ışıkta kaldım, kusura bakmayın. Her şey var abi. Kitap var, bileklik var, evdeki bütün kıyafetler var. Her şey var. Yani bebek malzemesinden tut, efendim D I Y malzemelerine kadar. Her şey var. O yüzden hani bu satılır mı, bu satılır mı diye düşünmeyin. Hatta bizde de oldu. Gamze dedi ki bunu niye getirdin? Üçüncü satılan şeydi ya. Burası ana alan, satıcılar için olan ana alan. Burada yer bitince de buraya alıyorlar. Yani biz tabii erkenden gelmiş olmak istememizin sebebi bu ana alanda olmaktı. Çünkü ilk böyle şeyler, e, satın almaya gelenler ilk bu taraftaki yere park ediyor. Sonra buraya park ediyorlar. Arada hemen ayaküstü bir yerde olalım istedik. Burası sabah altıda, e, şey satıcılar için kapısını açıyor. Biz altıyı on geçe bu tarafa doğru geldik ama yolda kaldık işte. Yaklaşık yirmi beş dakika, belki de yarım saat, e, sıra bekledik içeri girebilmek için. Sonra onun parasını ödemeler falan filan derken anca altı elli idi. Zaten yedide de müşterileri almaya başlıyorlar. O yüzden ne kadar erken o kadar iyi. Azıcık da imkanlardan bahsedeyim. Bak burada tuvalet var işte, erkekler kadınlar için ayrı. Hatta şöyle küçük küçük olanları da var burada. Yemek alanları var burada. Bak bu burgerci. Bu dondurma ve donat satıyor. Burası kahveci. Geçen hafta içtim. Kahveleri güzel. Gelirseniz tavsiye ederim. Burası da ikinci burgerci. Bunlardan birer tane de karşı tarafta var. Ee, biz işte evimizde bir şeyler getirdik, hani yapalım yemek satalım falan derseniz onu özel olarak izin almanız lazım. Çünkü yemek yerlerine, e, şey izinle yaptırıyorlar. Diğer şeyleri gelip satabiliyorsunuz. Bak şu her sırada yirmi tane araba, yani yirmi, on dokuz olur, yirmi bir olur ama yirmi tane araba var. Burada da on beş tane sıra var. üç yüz araba sadece satış için şu alanın içerisinde. Aşağı yukarı bir yüz yüz elli de arka, hadi diyelim ki iki yüz de arka tarafa satış. beş yüz tane araba var. beş yüz tane araba satış yapıyor. Her birinden altı pound alıyor. üç bin pound sadece satıcılardan alıyor. Bak, bak yeriniz varsa bunu bir düşünün. Çünkü satın alma yapmaya gelenlerden de iki pound alıyorlar. Vallahi yeriniz iyi. Yeriniz iyi. Bizi de aldırın yanınıza. Yeriniz iyi çünkü. Yemin ediyorum saçlarda biraz daha uğraşırsam Abdülhey olacağım ya. Vallahi billahi ya. Cendere, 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 cendere. Cen bak bak şimdi. Abdülhey. Efendim abi.
Oh, wasted. City lights are shining so bright. All these empty faces.
We don't care about them tonight.
Yavaş yavaş gün biter ve içimi bir <laughs> hüzün kaplar. Evet, saat on ikiye gelmek üzere. Bakayım on bir, on bir on sekiz. Artık neredeyse insan kalmadı. Şeyler de toparlamaya başladılar yerlerini. Gamzeciğim, nasıl geçti?
Yani işte eve gidince bakalım kaç para kazanmışız. Ama çok şey değildi yani bence.
Tamam. Çok istediği dur bak şeyi de göstereyim. Standta kalanları da göstereyim. Yani baktığında yüzde yirmisini falan belki sattık değil mi? Baksana, hala duruyor. Oyuncaklar az satıldı. Mesela şaşırdığımız şeyler var. Oyuncaklar az satıldı. Ondan sonra ben şu mesela on pound, on beş poundluk mallar da var. Onlar satılmaz diyordum ki satılmadı da zaten. bir pound, iki pound, bir pound, iki poundluk. Hatta iki pound da çok yok. bir pound, elli penny falan filan gibi mallar var. Birkaç tane şey vardı. Küçük böyle çantacıklar vardı. Çantalar fena satılmadı değil mi Gamze? Ha? Çantaları verdik. Başka fikir vermek ister misin buraya gelme, bu tarz yerlere gelmek ister misin? Ne getirsinler mesela mal olarak?
Çocuk şeyleri aslında tabii daha çok gidiyor. Ama bizim mesela kıyafetler fakat mevsimlik de önemli herhalde.
Ama bizim mesela kıyafetler satılmadığı için.
Şu anda mesela bizde hep montlar vardı getirdiğimiz.
Ha. Yanımızda bir ablalar vardı. Diyor ki kız malzemeleri, kız çocuk malzemeleri bayağı gidiyor diyor. O zaman toparlanalım, eve gidelim bakalım money money kaç para kazanmışız. Hadi bakalım. dokuz bin dokuz yüz doksan dört, dokuz bin dokuz yüz doksan beş, dokuz bin dokuz yüz doksan altı, dokuz bin dokuz yüz doksan yedi, dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, on bin. Ne var lan? <laughs> Gamzeciğim, sen söyleyeceksin onu.
Kaç para kazandık?
Tahmin et.
Sen söyle.
Sen tahmin et bakalım ya.
Ben. yirmi sekiz.
yirmi sekiz mi? Allah Allah. O kadar satış yaptın, yirmi sekiz lira mı etti ya? Çık çık, biraz daha çık.
Ben ne bileyim ya. otuz.
Çık çık.
otuz beş.
Çık çık.
kırk.
Çık.
elli.
Ya in artık, o kadar da değil. <laughs> Yani.
kırk.
Yok, toplamda kırk beş buçuk. kırk beş buçuk kere maşallah. Yani burada kırk bir buçuk var. Bir de işte harcamışsınız ya dört pound onun içerisinde.
Hı.
Utanmazlar. Ne para kazan? yüzde onunu harcamışsınız zaten. kırk beş buçuk lira kazanmışız.
E fena değil o zaman.
Ya sabah beşte kalktık ama ya nasıl fena değil. Sabah beşte kalktık.
Yani gene de
altıdan beri mesaideyiz, öyle düşün. altı, on iki, altı saatte
üç saat, üç kişi mesaideyiz biz de.
bir de üç kişi mesaideyiz. Hadi iki buçuk sayalım onunla. Olur mu? İyi diyor bir de ya. Neyse, evdeki malları satmak, acık vakit geçirmek için, piknik falan yapmak için ideal de iş olarak tabii olacak iş değil.
Camping.
Ama kırk beş buçuk liramız var ekstradan. Evde duruyorlar da kırk beş buçuk liraya çevirdik. Fena değil.
Evet.
O zaman tebrik ediyorum seni. Teşekkürler. Hadi bakalım, bugün de bahçede veda edeyim dedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer İngiltere'de yaşıyorsanız muhakkak şu şeyleri bir ziyarete gidin. Turist olarak gelirseniz de gidin Carboot'a. Malınız varsa da yani işte ne kazandığımız ortada, kafanıza göre takılın. Haydi bakalım, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
kırk beş, kırk beş, iki, üç kişi, altı falan. altı kalkılmaz dayı. İş olarak yapılmaz.